Artık asgari ücret tespit komisyonunda asgari ücretler milyonlarca insan, yani bir yıldan bugüne Kasım ayındayız. Bugün aylardan Kasım diyoruz değil mi efendim? Bunu söylüyoruz. Yani on bir ay oldu, on ikinci aya giriyoruz. Bir yıldır artmayan maaşları var. Kaç para alacaklar? Maaşları ne olacak? Enflasyona ezilmeden. Hangi sisteme göre alınacak zamlar? Yani paraları erimiş gitmiş. Son bir yılda baktığımız zaman yüzde otuz mu alacaklar? kırk mı alacaklar? elli mi alacaklar? Ocak ayı mı baz alınacak? Aralık ayı mı baz alınacak? Ve TÜİK hangi verileri verecek? Değil mi? Burada vatandaşın yaşayabileceği konumda bir asgari ücret şart. Burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni oluşturan altı yüz milletvekili alıyorlar böyle birkaç yüz bin lira maaşı. Emekliler bile yüz elli iki yüz bin lira maaş alıyor. Mevcutlar iki yüzden fazla alıyordur herhalde. Bir de emekli olup da milletvekili yapanlar üç yüz dört yüz beş yüz alıyor. E böyle olunca asgari ücretli yirmi iki bin yüz dört lira alıyor. Yani belki on beş katı yirmi katı düşük alıyor. O da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı o da. Milletvekili oldun, bir dönem milletvekili yap, ömür boyu emekli ol. Al böyle yüz elli bin lira maaş. Yani Türkiye'de etkinler, yetkinler ve güçler var. Güçlerin siyaseti var. Siyasetin gücü yok. Güçlerin siyaseti var. Güçlü olanlar siyaset yapmıyor, yaptırıyor birilerine. Siyaset yapanların yüzde doksanı öz iradesi değil, başkalarının iradelerini yansıtıyor. İçinde vardır yüzde onu kendi iradesiyle siyaset yapanlar. Aparat ve emanetçi yapıyorlar genelde. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni oluşturan altı yüz milletvekilinin belki yüzde altmıştan fazlası onların oraya gitmesini isteyip orada gücü oluşturmasını istediklerinden dolayı arkalarında birisi olduğundan dolayı orada. Bunu ben söylemedim. Bunu rahmetli Yaşar Okuyan söylüyordu. Siyaseti yapanların yüzde doksanı rant için siyaset yapıyor. Menfaat için siyaset yapıyor diyordu rahmetli Yaşar Okuyan. Bunu söylüyordu. Evet. Şimdi siyasete baktığımız zaman da herkes kafasına göre gelir adaleti yok. Maaşlarda aynı işte aynı maaş yok. Bir tarafta fakirler, bir tarafta zenginler. Orta direk arafta kalmış, ne yapacağını bilemiyor. Zengin mi fakir mi bilemiyor yani. Emekli on üç, on beş, yirmi bin neyse çeşitli on beş ile yirmi arası maaş alıyor. Yaşamaya çalışıyor. Çöplerde devamlı gezen dolaşan bir şey var mı diye bakan insanlar var. Yemin ediyorum bizim kanalın hemen otuz metre ilerisinde bir tane çöp konteyneri var. Çöp konteyneri etrafına geliyorlar, çeşitli eşyalar bırakıyorlar. Bak çeşitli eşyalar böyle hurda eşyalar bırakıyorlar böyle. Terk ediyor insanlar, atıyor. beş dakika sonra ortada yok. İnsanlara ihtiyacı var kardeşim. Bakıyorum çevremde tanıdığım, daha önce benden yıllar önce daire alan veya emekli olan memurların gidip çöpten bir şey aldığını görüyorum ya. Gözümle görüyorum. Hadi oradan derlerse ben de hadi sen oradan derim. Gözümle görüyorum. Yani böyle bir durumdayız. Burada herhalde hükümet de şunu istiyordur kardeşim. Herkes mutlu olsun. Herkesin maaşı olsun. E, gelirde adalet olsun. Bunu istiyorlardır. Ama belki de başaramıyorlardır. Belki de bu işi sürdür, yap diye güvendikleri uluslararası isimler, Mehmet Şimşek gibi, Hazine ve Maliye Bakanı gibi, rasyonel ekonomide Bu iş çözüldü diye düşünmüştür hükümet belki. Olmamıştır. Daha önce Nurettin Nebati berbat etti K K M'lerle, kur korumalı mevduatla. Ondan öncekiler, sonrakiler derken Türkiye ekonomisinde vatandaş sonuç perişan konumda. Onu görmek lazım.